Yani artık.
Verilebilecek en güzel cevap verdiniz şu an yani.
Mesela aşkım bana söylersin sen.
Siz jüri olsaydınız neye dikkat ederdiniz erkeklerde diye?
Keşke şu konuda azıcık bilgim olsaydı. Yani neye dikkat ederdim? Bilmiyorum, proporsiyon herhalde.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi az
Sizler için yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın özel hayatından olan yeni paylaşımı sizlerle paylaşıyorum. Özel Instagram hesaplarında yepyeni bir paylaşımda bulundular. Sizler için Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin en son karelerini paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de Gökberk Demirci ve Özge Yağız hayranıysanız benim kanalıma abone olmalısınız ve onların yeni karelerini ve yaşadıkları aşk görüntülerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yeni sezonda yepyeni bir dizileri de olacak. Kanalımı izlerseniz sizler de yeni diziden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ve Özge Yağız ve Gökberk Demirci ayrılmışlardı. Şimdi yeniden birleştiler ve yeniden birlikte oldular. Bakalım.